Evet hocam, sizin anlatacak bir şeyleriniz vardır herhalde.
Evet.
Köyün eski durumuyla ilgili.
Ben köyden çıkalı elliden fazla oldu.
Ama gene köyde iç içesiniz, gelip gidiyorsunuz.
Gençliğiniz gene köyde geçmiş tabii. Bize anlattı. Sen yoktun o zaman.
Gençliğimizi burada biz hafizliğiyle geçirdik. kırk dörtte başladık, kırk beşte hafizliğimizi bitirdik. Sekiz sene işte bu memlekette kaldım, bazı çobanlık ettim. Amcam askere gitti. Haydar amca davara gitti bir iki sene. Bu sene o zaman davarı çoğulandan herkes kendisi çoban olurdu. Kendi davarını kendisi yer.
Şimdi çekeceksiniz.
Üç sene gittik o vakta.
Ha.
Ne alayım şimdi?
O vakta okuduk üç sene.
Bilmiyorum ki.
elli sekiz, elli dokuz, şey, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki.
Minareden bir çeker falan bir.
Ondan sonra asker oldum.
Kimden okuduk hocayı vakti?
İmin Hoca. İmin Hoca'da.
İmin Hoca'dan.
Askerlik neredeydi hocam?
Askerliğim trafiğe.
Trakya'da.
Trafiğe Yassıveren, Küçükçekmece, Avcılar Köyü, Hadimköy.
Şimdi orası İstanbul.
Üç yerde yaptık ha.
Yani İstanbul tarafı.
Ya şimdi İstanbul'dan birleştiriyorlar.
Evet. Tahris oldum, İstanbul'da kaldım. Gelmedim buraya bir sene.
Hmm.
elli beş Ekim'de tahris olduk. elli altı Ekim'de buraya geldim.
Yani bir sene İstanbul'da kaldın. Ne yaptın o arada?
Bir, bir sene kaldım. Sübhaneke'den başladım.
Hmm.
on beş gün Sübhaneke'yi okudum. Bir sene Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan ayağa tecvid, kıraat, mahariç, hurufet. Vel asr, estağfirullah, vel asri innel insane lefi husr. Sabahtan gider okurum çalış diyor. Husr, sin, as sata okşar kabul etmiyor. Sekiz gün husr dersin bu. Sekiz gün. Peş peşe. Dokuzuncu gün kulağını verdi, dinledi, tamam yerini almış geç dedi. Bir sene Kur'an-ı Azimüşşan'ı
Peki yanlışın nerede olduğunu söylemiyor mu?
yanlışını söyleyeyim, mahariç yirmi dokuz harf var ya, yirmi dokuz harfin göbekten dodağın ucuna kadar her harfin yuvası vardır.
Hı.
O yerine çıkmadı mı yanlıştır. Ahmet'in yerine Mehmet dersin, Mehmet'in yerine Hasan dersin, Hasan'ın yerine Hüseyin okursun. İşte okurlar şimdi, çoğusu okur bakar işte. Saat, sin birbirine karışmış. Ayırt edilmiş.
Doğru.
Anladın?
Ama işte köyde okumak kolay.
Köyde okumak kolay tabii. Biz burada okuduk.
Çünkü reçberlik var şehirde.
Biz burada tecvid okuduk.
Çekeceğim. Öyle çekmezse
Tortun Balalı Amafiz'den talim okuduk. Altı ay güzden bahara kadar.
Hamza abi gel, nereye gidersin ya? Biraz otursan.
Gitti hepsi orada sıfıra
benim işim
Hı.
çıktı.
benim işe bunu
Gel bir iki dakika bir şeyler söyle gidersin ya.
Susun ya susun, gidin geçsin geçmeyen dinlesin.
söyleyeceğim yok da anahtarlar sizde tabii.
Hadi.
Tamam.
Tekrar orada Sübhaneke'den başladık. Kur'an-ı Azimüşşan'ı baştan ayağa kadar talimini bitirdim. Geldim buraya. İcazet aldım geldim. Buradan geldim Ali Hoca ile Osman Hafiz'i götürdüm Huvaklı'ya. Bunları götürdüm. Bunlar da okudular. Bizim Hasan'ı götürdüm. Hasan Hoca'yı.
Hasan Çelebi.
Hasan Çelebi'yi asker idim ben geldim. İzinli giden de Hasan Çelebi'yi götürdüm. Zincirlikuyu medreselerine verdim. Orada talime başladı. Reis-i Gurre'den okudu Hasan. Hasan bir Kur'an okurdu. Talimi bitirdikten sonra derdim İstanbul'da bunun üzerine Kur'an okuyan yoktur. Şimdi kaybetti başka.
Ses tonu da müsaitti değil mi böyle?
Efendim?
Tok bir sesi vardı.
Tok, sesi de tok. O zaman genç zamanı dodaklar tam Kur'an'a şey, kalın dudak Kur'an'ı güzel okur. He.
Ondan sonra hattatlığa merak saldı biraz.
Ondan sonra hattatlığa geçti. İşte talimden sonra vazife aldı. Biraz vazife yaptı. Geldi buralara. Yusufeli'nde kaldı bilmem ne. Ondan sonra tekrar gitti. Hattatlığa başladı orada. İşte icazet aldı. Şimdi de Allah versin. Güzel işler yapıyor. Evet. Dünya işte böyle.
La Sübhaneke'yi bir oku da o zamanki okuduğun gibi de bir dinleyek hele.
Sübhaneke'yi
Neyse.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve celle senâük ve la ilahe gayruk.
Bilirsin diyorsun ya, okumuyorsun değil mi? Bilirsin.
İşte bu şekilde Sübhaneke'yi başlayacaksın. Dudak, dudak talimi, mahariç hurufat yerinden çıkacak. yirmi dokuz harfin yuvası vardır. Aynı yuvalardan çıkacak o harfler ki Kur'an-ı Azimüşşan tam layığıyla okunmuş olan.
O sekiz olmuş ya.
Evet.
Heh.